Merhaba, ben Nedberk. Şimdiki videoda bakalım Braxor'un en sevdiği şarkı geldiğinde Braxor ne tepki veriyor, onu izleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, şimdi müzik dinleyeceğim. Bakalım en sevdiğim şarkı çıkacak mı? Bakın kulaklığım var hemen şurada. Şimdi bakalım açalım müziği. Bu en sevdiğim şarkı.
Zombie, zombie, zombie.